Analiste Sor'la devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz bizlerle birlikte İsmail Güner bizlere eşlik ediyor. İnfo Yatırım Yatırım Danışmanlığı Direktörü İsmail Bey, günaydın, hoş geldiniz yayına.
Sağ olun, teşekkür ederiz. İyi yayınlar size de.
Çok teşekkürler. VİOP cephesinde yatay açılışı gördük. Birazdan borsayı e, teknik grafiklerle ekrana getireceğiz. E, bazı hisseleri de e, paylaşacağız. Ancak ben ilk etapta altın ve gümüşü sorarak başlamak istiyorum. Çünkü e, soluksuz bir çıkışı, rekor seviyeleri ardı ardına takip ettik ama dün de çok sert geri çekilmeyi gördük ki ons altın dört bin dolara kadar geldi.
Evet, aynen.
yüzde altının üzerinde gün içerisinde kayıplar yaşandı. iki bin on üçten bu yana en sert günlük kayıp. Neden? Ne oldu? Bu bir kar realizasyonu mu yoksa fazlası mı?
Ee, aslında neden düştü sorusunu sormadan önce neden yükseldi sorusunu sormak daha doğru. Ee, bu ons altındaki bu kadar yukarı yönlü yükseliş kısa süre içerisinde e, çok e, açıklanabilir bir yükseliş değil. Yani e, burada ne Rusya-Ukrayna savaşını, e, oradaki belirsiz jeopolitik riski, ne de Çin ile e, Amerika arasındaki ticaret savaşlarındaki yaşanan o belirsizliği e, ons altındaki yükselişle açıklayamazsınız. O yüzden e, manipülatif olan yükselişler her zaman aynı hızda e, düşüşü de gerektirebilir. Yani koşullar e, o altyapıyı, yukarı yönlü gidiş sebeplerini koruyamadığınız zaman e, doğal olarak e, altın tarafında da hızlı yükselişler, ortalama maliyetlerden çok uzaklaştığınız zaman doğal olarak e, tekrar siz ortalama maliyetlere doğru mutlaka e, yaklaşırsınız.
Yani teknik bir e, neden mi bu? Teknik bir tepki miydi?
Mutlaka, mutlaka. Yani burada aşırı alım dediğimiz e, senaryoyu yaşıyoruz. E, grafikte de e, göreceğiz zaten, bu çok net. E, daha önceki e, yıllarda da bu benzer bir durum e, yaşanmış. E, böyle aşırı momentumun hızlı, e, rekor bir momentumdaki o yükseliş e, burada bize zaten anormal bir takım e, gelişmelerin yaşandığının e, bir sinyalini veriyor. E, bu da e, doğal olarak bizim her gün, yani o momentumdaki o maksimum seviyeye çıkmak demek sizin her gün e, gözünüzü kırpmadan e, burada stoplu bir şekilde hareket etmeniz e, gerektiğinin sinyalini veriyor. Bir benzerini de şu anda e, akşam e, bunu yaşadık. E, özellikle de e, ons altın tarafında e, burada biraz da tabii e, biz işin teknik kısmını, hı hı. buradaki grafikteki fiyatlamalarını konuşuyoruz ama işin e, asıl daha büyük resimdeki tarafına baktığınızda iş çok daha karmaşık bir durum. E, özellikle de e, altının yükselmesi, doların değer kaybettiği bir dönemde e, Amerika burada aslında çifte vurgun yapıyor.
E, şöyle söyleyelim, hem e, doların değerini düşük tutuyor, burada e, ihracatını güçlendiriyor. Aynı zamanda da dünyada en büyük altın rezervine sahip olan bir ülke. sekiz bin tonun üzerinde e, altın rezervi var. Şimdi burada da altın her türlü kullanım, borç ödemede de kullanabilirsiniz. Yukarı doğru fiyatlamayı çektiğiniz zaman. Çin'in dahi iki bin tonun üzerinde, iki bin iki yüz yanılmıyorsam o civarlarda bir e, rezervi var e, altın tarafında. E, o yüzden e, burada oyun kurucu yine Amerika.
Hı hı.
Yani bu gözle baktığınız zaman e, olayı e, biraz daha anlamlandırabilirsiniz. Biz işin biraz daha trade tarafını konuşuyoruz e, piyasa içerisinde.
Yani bu hiçbir varlık sonsuza kadar e, yükselemez ve değil mi?
Evet.
Yani hani bu, bu tabir şu anda buraya oturuyor ama
Mümkün değil. Yani altına böyle bir anlam yüklemek, yani kısa sürede bu kadar böyle bir, bir buçuk ay içerisinde e, yani dört bin e, yani dolarlardan ya da dört bin iki yüz dolarlardan bir anda bir baktık kısa vadede dört bin üç yüz seksen dolara kadar e, evet, evet zirveye kadar e, yükseldik.
tabii dört bin üç yüz seksen bir pazartesi gördüğü zirve seviyeydi.
Bunu herkes zaten birbirine soruyor ne oldu falan şeklinde. E, tabii hiç kimse e, maalesef e, bunun tam cevabını veremiyor. Sadece biz etrafımızda dönüyoruz. Yani e, şu an yükseliyor ama diyoruz Amerika'yı diyoruz, Çin diyoruz ama hiç
Yani burada peki işte Trump etkisi var mıydı hiç? Yani dün çünkü yani petrolde de altmış dolardan tekrar altmış iki doların üzerine atan bir görünüm söz konusuydu.
şöyle
Hani acaba elli dolarlar işte test edilir mi, altmış dolar sınırda derken orada da bir tepki gelişti.
zaten e, bu işin e, ana kurgulayıcısı ben Trump olduğunu düşünüyorum. E, yani burada Amerika'nın e, sermaye piyasası kurulu S E C e, nasıl bir e, tavır alabilir bilmiyorum ama e, piyasalar üzerinde çok ciddi manipülatif açıklamalardan dolayı oynaklık yaşanıyor. E, altında da aynı şekilde. Yani Çin'le olan e, ticaret anlaşmalarında bir anda farklı bir fikirle ortaya çıkıyor. Ya da ben diyor bir yüzde yüz daha e, arttırdım diyor e, gümrük vergilerini. E, şimdi ertesi gün biz Çin'le anlaşabiliriz. E, bu hafta görüşebiliriz Çin Devlet Başkanı'yla. Şimdi bunların hepsi çok zıt cümleler. Biri olumlu, biri olumsuz. Doğal olarak e, piyasada o belirsizlikten dolayı ne yapayım dediği zaman e, biraz da altını kullanıyorlar. E, altında da doğal olarak tabii bir furya. E, mesela Amerika'da baktığınızda fonlarda çok yoğun ciddi bir alım var. Aynı bizim düşündüğümüz gibi onlar da düşünüyor. Yani asıl bu işin belirleyicisi Amerika piyasaları. E, o yüzden e, ons altın tarafında e, Trump faktörü e, en yüksek. Onu söyleyeyim. E, onun haricinde de doğal olarak e, burada Altının yüksek e, olması, fiyatının yüksek, onsun yüksek olması kime yarar sorusunun cevabını biliyor olmanız lazım. Bu en çok Amerika'ya yarar.
Peki, evet.
Bize de yarar ama en çok Amerika'ya yarar.
İsmail Bey, şunu soralım. O zaman senaryo üzerinden gidelim. Ee, diyelim ki Çin'le sıkıntı olmadı. E, pürüzsüz oldu. Putin'le de o da havada çünkü görüşebilirim, görüşemeyebilirim kısmı görüştü. F E D faiz indirdi. Ee, tekrar burada ciddi bir tepki bekler misiniz? Yani o işte az önce de teknik grafikte ekrana getirdik, parabolik bir çıkışa dönmüştü artık. Devamı gelir mi? dört bin beş yüz dolarları konuşmaya başlamıştı ki önümüzdeki yıl için verilen o dört bin üç yüz dolar e, seviyesi hedefler ki ilk yarı için onlar zaten görüldü, test edildi. Bu böyle bir senaryoda tepkinin yani devamını, zirve seviyelerinin devamını bekler misiniz?
Evet. Yani şöyle, e, şunu unutmamak lazım. Bu kadar kısa sürede ortalama maliyetlerinden çok uzaklaşmış olduğumuzu unutmayalım. Bu bizim için en değerli bilgi. Siz maliyetlerden uzaklaştığınız zaman, örnek veriyorum, bir e, herhangi bir emtia ya da hissenin ortalama maliyeti dört lira olsun. Ama piyasadaki işlem gördüğü fiyat e, bir anda kısa sürede beş liraya çıktı, altı liraya çıktı. Şimdi burada bunu sürdüremezsiniz siz. O yüzden e, altın fiyatı muhtemelen e, bu ortalama maliyetlere e, yaklaşacak. Yani şöyle söyleyeyim, benim e, bu e, ekrandaki grafikte e, daha önceki e, yıllarda yine bu benzer harekette e, ortalama, özellikle de altmış günlük ortalamayı ben e, seviyorum. Yani elli de kullananlar var. E, ben oradan e, gitmeyi tercih ediyorum. Aşırı derecede makas açılmış. altmış günlük e, ortalama maliyet ile e, fiyat, ons fiyatı arasındaki makasa, açıya bakın, hı hı. E, maksimum seviyeye çıkmış e, bu yıl. E, bu açıklık nerede, hangi e, emtia ya da hangi enstrümanda olursa olsun bu sürdürülebilir bir durum değil. Bu aşırı alımı gösterir. E, burada piyasanın da e, ister istemez bir e, gazı oldu diyebiliriz. Herkes e, hücum etti. E, özellikle de Amerika piyasaları. E, şu anda bu ortalamaya bizim yaklaşmamız lazım. E, altmış günlük ortalama, şöyle söyleyeyim ben size, e, dört bin yedi yüz elli dolar civarı. Par-, üç bin yedi yüz elli dolar civarı.
üç bin, üç bin yedi yüz elli.
Hı hı. Şimdi e, fiyat üç bin yedi yüz elli dolara gelmez. Şimdi or-, ortalama e, fiyat aşağı geldiği zaman orada tekrar maliyetler e, yukarı doğru gider. Yeniden alınan, satılanlar e, dört bine do- hayır, oralarda işte e, üç bin yedi yüz elli dolar ile o en yüksek gördüğü dört bin üç yüz seksen dolar arasında e, biz zigzag hareketlerini göreceğiz.
Yani dört bin altı masadan kalktı mı? Ki oradan da döndü.
Dalga, dalga boyunun yüksek olduğunu göreceğiz. Mesela akşam dört bin dolara indik. E, şimdi tekrar dört bin yüz kaç? yüz, dört bin yüz elli.
dört bin yüz elli.
E, tekrar dört bin mesela e, Çin'le olan gelişmelerden biraz pürüz çıksın, en ufak bir pürüz çıksın, tekrar dört bin iki yüz elliyi görür. Sonra e, Rusya ile ilgili e, olumlu bir haber, bir anda tekrar e, dört bin dolar. Burada biz her habere, ağızdan çıkan her cümleye e, ayrı bir refleksi verecek, anlı, ayrı bir anlam yükleyecek ama yeni bir zirve olması çok anlamlı değil. Bu görülmemiş bir şey.
üç bin yedi yüz elli peki alt, altmış günlük ortalama alım için fırsat mıdır?
Dünya tarihinde görülmemiş bir şey.
üç bin yedi yüz elli.
Yani oraya gelmez, gelmez ama e, normalde o ikisinin ortası şu anda yirmi iki günlük ortalama, e, yani bir aylık bir e, ortalama maliyete, yani dört bin dolara e, değdi.
Hı hı. Hı hı.
Yani burası kısa vade için e, doğal olarak bir tepki seviyesi. E, ben e, dört bin dolarlar civarında bunun etrafında dolanacağını düşünüyorum. Yani çok yukarı yönlü tekrar dört bin üç yüz sekseni bir anda tekrar kırmasını da e, beklemek çok doğru olmaz. E, bu e, makasın, yani ortalama maliyetlerle e, fiyatı arasındaki makasın yavaş yavaş daraldığını göreceğiz biz. Bunu da nasıl göreceğiz? E, zaman içerisinde. Böyle bir ay, iki ay içerisinde yavaş yavaş fiyatlar birbirine yaklaşacak. O zaman ancak bir hareket olabilir. Nasıl yazın e, ons altında üç aylık bir üçgen sıkışmadan hep konuşuyorduk. Aynı bunun benzer bir durumu da şu an olabilir. Hı hı. O üçgen sıkışmada artık e, piyasa yavaş yavaş sıkıştığı sürece, yani aşağıda gidemiyor, yukarı da gidemiyor, haber de gelmiyor. İşte bir yerden sonra e, tekrar, ama altını da şöyle düşünün, e, altında düşüş trendi e, olması e, çok teorik olarak mantıklı değil. O yüzden yataylaşma e, yukarı, yatay yukarı. Yani altının düzeltmesi yatay olarak olur.
Peki e, yani T L olarak bakacak olursak gram altın beş bin altı yüz on bir liradan alıcıyla buluşuyor.
Evet.
E, tabi burada yani iki indikatör var. E, Dolar T L'deki fiyatlama önemli. Ons altını zaten konuştuk. Burada e, gram altın yatırımcısı peki e, hangi seviyelere dikkat etmeli? Gram altın yatırımcısına ne söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim. E, burada e, bizim dikkat etmemiz gereken nokta, eskiden e, yaklaşık e, dört, dört yıl önce yanılmıyorsam e, yine e, bizim e, dolar T L kurunda bir e, devalüasyon olmuştu. E, şimdi bu devalüasyon olduğu zaman e, gram altında ciddi bir yukarı yönlü hareket görmüştük. Ama şimdi bakıyoruz, e, Dolar T L kuru sabit. Herhangi bir değişiklik yok. Neredeyse e, yatay, belki on derecelik, e, beş derecelik bir açıyla e, yukarı doğru T L değer kaybetmeye devam ediyor.
kırk bir doksan altıyı gördü bugün.
Bu evet bu e, do, yani ons altının yükselişi, e, daha doğrusu e, gram altın tamamen ons altındaki hareketten dolayı. Yani T L'deki e, devalüasyonla bir alakası yok. Eskiden öyleydi. Yani T L değer kaybettiği zaman de, Türk lirası üzerinde bir devalüasyon olduğu an e, doğal olarak her şey e, bir anda çarpı iki oluyordu. Aynı oranda oluyordu. Ama bu tamamen yurt dışı ile alakalı, Türkiye ile yakından uzaktan bir alakası yok. E, bu gelişmeler gram altınla e, ilgilenecek arkadaşların tamamen ons altındaki gelişmeleri e, takip ederek karar vermesi gerekiyor.
Peki İsmail Bey, borsaya geçelim mi?
Tabii ki.
E, açılışa da yaklaşıyoruz. on dakikamız var. Açılış öncesinde Borsa İstanbul'un teknik grafiğini de ekrana getireceğiz. Şimdi e, borsa için özellikle merkezin faiz kararı öncesindeki tepkiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? E, artı eksi senaryoda, yani daha doğrusu piyasaya göre artı eksi senaryoda işte yüz yüz elli indirirse ne olur? Pas geçerse ne olur? Yatırımcı burada nasıl pozisyonlanabilir?
Evet, yani Merkez Bankası e, aslında şu anda e, bu yaz aylarında başladığı bu e, düşüş serisinde e, enflasyondaki o beklenmeyen e, yukarı yönlü e, son iki aydaki seyir, e, Merkez Bankası'nın da e, aynı şekilde bu faiz indirim e, beklentilerini biraz daha aşağı çekti. E, ama şunu unutmayalım, yani e, aslında bütün merkez bankaları aynı şablonu kullanıyor. E, biz piyasa koşullarında bir e, bozulma gördüğümüz zaman e, faizle ilgili kararlarımızı e, buna paralel olarak, verilere bağlı olarak esnetebiliriz. Bizim Merkez Bankamız da benzer durumu söyledi. Yani enflasyon tarafında bir bozulma biz gördüğümüz takdirde e, parasal e, bu sıkılaştırma ile ilgili e, gerekli adımları biz tekrar e, atmaya e, başlayabiliriz. Bu konuda hiçbir çekincemiz yok dendi. E, ve zaten Eylül ayında e, Merkez Bankası e, iki yüz elli e, baz puanlık bir e, faiz indirimine gitmişti. E, şimdi burada e, Eylül'de de aynı şekilde enflasyon yüksek geldi. Bu ay e, belki biraz daha piyasa beklentilerine yakın gelme ihtimali var. E, bu ya da beklentilerin altında da gelse aslında Merkez Bankası şu an bu son bozulmalardan dolayı e, piyasa beklentisi yüz yüz elli baz puana inmiş durumda. Hı hı. E, bunu pas geçme ihtimalini ben biraz düşük görüyorum. E, çünkü Merkez Bankası'nın halen e, aşağı doğru faizleri indirme yeri var, alanı var.
Bunu da sınırlı tutarak elini kuvvetli tutacaktır. O yüzden yüz elli puan baz puan da indirse, yüz baz puan da indirse bu piyasaları çok e, bozmayacaktır. Ve e, özellikle de Merkez Bankası olsun, e, aynı zamanda Hazine Bakanı olsun, e, burada enflasyonun seyrinde e, böyle yapısal bir bozulma yok. Bu biraz geçici, e, mevsimsel etkilerden kaynaklı bir e, sapma şeklinde e, görüş hakim. Bu görüş bozulmadığı sürece e, biz e, muhtemelen e, Merkez Bankası'nın sınırlı e, faiz indirimlerini e, izlemeye devam edeceğiz. Bunun da e, piyasalar üzerindeki etkisinin ben çok da böyle olumsuz olacağını düşünmüyorum.
Peki ekranda teknik grafik var. Yani o teknik grafiğe baktığımızda da son kısımda zaten izleyicilerimiz de e, görecek. on bir bin beş yüzden başlayan bir düşen kanal var.
Evet.
Artık kanala dönmüş durumda.
Aynen. Aynen.
E, burada ne belirleyici olacak?
E, şimdi e, bir kere haberler çok önemli. Merkez Bankası'ndan gelecek haber e, zaten malumuz. Her, hepimiz bunu konuşuyoruz. Diğer taraftan Cuma günü C H P davası. Bunların hepsi e, bir etki yaratabilir. Mesela davadan e, başka bir aya, Aralık ayına örnek veriyorum, ertelenmesi en azından e, piyasaları kısa vadede rahatlatma potansiyeli var. E, bu olumlu yansır. Onu söyleyeyim. Sonucu bilmeden söylüyorum bunu. E, diğer taraf,
Hafta başındaki dava ertelendi.
evet. Burada mesela davanın tekrar e, bu cuma günkü davada ertelenirse bu en azından kısa süreli bir zaman kazandırır piyasaya, bir rahatlama oluşturur. E, Merkez Bankası e, pas geçmediği sürece de e, açıkçası bunu piyasa makul karşılayacaktır. E, ki piyasanın şu anda beklentisi yüz elli ile yüz baz puan arasında e, şu an gidip geliyor. E, ikisine de ben e, çok büyük bir rahatsızlık olacağını düşünmüyorum. Çünkü bankalar e, şu an bu beklentiyi zaten sattı geçtiğimiz günlerde. Ciddi bir düşüş yaşadık. E, ve dikkat ederseniz bu hafta e, hiç kimsenin neden yükseliyor sorusuna cevabı veremediği bir tepkiyle de karşılaştık. E, bu bakımdan e, ben hisselerin e, biraz farklı pencereden e, incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani siz e, bankacılık sektörü hisselerinde e, değerleme oranlarına ya da hedef fiyatlarına baktığınızda orada iskontolar varsa, halen devam ediyorsa ve borsada e, aşağı yönlü düşüşü gerektirecek çok büyük bir e, haber akışı, bir olay yoksa e, buradan e, satmanın çok böyle fizibil olmadığı kanaatindeyim. E, ve bizim şu anda hikayemiz halen devam ediyor. Türkiye'nin orta vadeli program hikayesi halen devam ediyor ve e, buradan bir sapma da yok. Şimdi siz bunları böyle düşündüğünüzde yok ben böyle düşünmüyorum, ben e, farklı şeyler olacak şeklinde düşünüyorsanız zaten orada yapılacak fazla bir şey yok. Fazla direnmeye gerek yok. Ama e, piyasa e, gördüğünüz gibi e, Belli bir kanalın içerisinde hı hı. Kendini korumaya çalışıyor ve bizim en çok dikkat etmemiz gereken nokta bize referans olacak. Yani bu kadar haberin etrafında e, biz biraz da böyle e, grafiklerle oynadığımız zaman iki yüz günlük ortalama bizim için çok önemli bir referans oluyor. Bize fikir, fikir veriyor.
Neresiydi orası?
Yani şöyle söyleyeyim, iki yüz günlük ortalamayı ben şöyle nitelen değerlendireceğim. Mesela geçtiğimiz hafta iki yüz günlük ortalamayı aşağı doğru kırmıştık. iki yüz günlük ortalamadan siz daha önceki haftalarda uzaklaştınız ve geri geldiniz. iki yüz günlük ortalamaya ilk değdiğiniz zaman bunun adı cin çarpması olur. Yani e, mutlaka ne yaparsanız yapın hızlı bir tepki verirsiniz. Elektriğe dokunmuş gibi olursunuz. Ondan sonraki tepki hareketlerinden sonra iki yüz günlük ortalama tekrar e, test edilmeye kalkılırsa işte o zaman e, bizim e, dikkatli olmamız gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Bu istatistiksel bir bilgidir.
Yani e, Cuma günü gördüğü on bin elli üçten sonra gelen yukarı yönlü hareket, orası bir cin çarpması köşesi miydi?
Tamamen işte herkes açıklayamıyor işte onu.
<laughs>
İşte budur. Genelde e, hızlı düştüğünüz zaman siz e, ortalamalara bir anda geldiğiniz zaman e, doğal olarak e, böyle bir durumla, yani e, grafikte zaten bunun benzerleri var. E, bakarlarsa aynısını görebilirler bu durumun.
Peki şimdi bir yandan finansalları takip ediyoruz. Ee, yarın Akbank'ın e, bilançosu gelecek. yirmi üçünde açıklanacaktı Akbank'ın da bekliyoruz finansallarını. Akbank'ın teknik grafiğini de ekrana getirelim ama tabii bankacılık endeksi özelinde de e, notunuzu düşmenizi rica edeceğim. Dün tepki hareketi e, söz konusuydu. Hem hani özel bankaların bankacılık sektörünün finansallarıyla ilgili nasıl beklentiniz var? Akbank'ın yarın bilançosu gelecek. E, bilanço özelindeki özellikle görüşlerinizi rica edeceğim. Teknik açıdan da nasıl bir e, tepki olabilir acaba? Teknik grafikte ekranda.
Yani şöyle söyleyeyim, bankacılık sektörüyle ilgili yani benim söylemlerimde çok büyük bir değişiklik yok. Yani e, yıl başından beri e, bu yıl e, bankacılık sektörü için e, zayıf fakat e, böyle sınırlı bir iyimser bir senaryo e, çiziyorduk. Yani daha önceki yıllardaki gibi çeyreklik bazda e, ciddi artışlar e, şu anda göremiyoruz. E, biz yine e, muhtemelen bir önceki çeyreğe paralel, belki e, bir önceki çeyreği yüzde beş, yüzde on e, aşabilecek bir e, karlılıkla e, karşılaşma ihtimalimiz e, yüksek. Yani çeyreklik bazda e, birbirine yakın karlar bu yıl e, açıkçası bekliyoruz. E, Akbank tarafına da baktığımızda e, şu an dediğimiz gibi e, orada da e, endekse paralel, evet, endekse paralel bir seyir izliyor.
Dün elli yedi altmıştan kapattı.
Şu an bir tepki yükselişi var. iki yüz günlük ortalamanın altında Akbank. Bu bir e, bizim için soru işareti. Yani iki yüz günlük ortalamanın üzerine çıktıktan sonra ancak tekrar yukarı yönlü bir yükseliş e, gözlemlenebilir. E, Daha çok bankalarda e, böyle ana trendi böyle yukarı taşımaktan ziyade e, tepki hareketleri, yani olumsuz haberler, belirsizlikler bittikçe e, bankalarda e, biz tepki alımlarını görmeye başlayabiliriz. E, ta ki endeks on bin sekiz yüz puanı e, kırana kadar. on bin sekiz yüz puan endekste kırıldıktan sonra ancak bankacılık sektörü hisseleri belki o zaman biraz daha e, aktif bir şekilde devreye girebilir. E, şu an e, ben dediğimiz gibi e, Akbank da aynı, e, diğer özel bankaların da yani yüzde doksanı e, burada e, çeyreklik bazda birbirine çok yakın, çok hafif üzerinde ya da çok hafif altında bir e, karlarla e, dokuz aylık e, bilanço dönemini kapatmasını bekliyoruz. Belki orada Halk Bankası biraz çeyreklik anlamda karlılığını e, arttırma potansiyeli var. E, ama e, dediğimiz gibi Akbank tarafında şu an e, o düşüşten kaynaklı, bankacılık sektörü hisselerindeki o düşüşlerden kaynaklı şu an bir tepki yükselişi sürecini yaşıyoruz.
Peki devam edeceğiz ama öncesinde açılışa bakalım. E, haftanın ortasında Borsa İstanbul yüz Endeksinin açılışını ekranlarınıza getiriyoruz. Borsa İstanbul yüz Endeksi yeni güne yüzde sıfır nokta kırk üçlük yükselişle on bin beş yüz on iki seviyesinden başladı. yüzde sıfır nokta kırk üçlük primi takip ediyoruz. An itibariyle, açılış itibariyle yükselenlerin ilk sırasında yüzde dört nokta seksen sekizlik primle Işıklar Enerji ve Yapı yer alıyor. Onurral Yatırım Holding takip ediyor yüzde ikinin üzerindeki primle. Şişecam, Ülker Bisküvi ve Oyak Çimento'da yükselenlerin ilk beşinde yer alıyor. Bu hisselerde de yükseliş yüzde birin üzerinde seyrediyor. Değerli izleyenler, Pasifik Eurasia Lojistik, Altınay Savunma, C V Enerji, Şok Marketler ve Katılım Evim e, düşenler cephesinde yer alıyor. Negatif ayrışıyor ve ilk beşi de böylece saymış olduk düşen cephede. Pasifik Eurasia Lojistik ilk sırada yüzde bir nokta yirmilik düşüşü takip ediyoruz. Altınay Savunma ise altmış bir elden işlem görüyor. yüzde sıfır nokta seksen birlik düşüşü ekranlarınıza yansıtıyoruz. Az önce Akbank'ı konuştuk. Yeni güne primli başladı. yüzde sıfır nokta yetmiş sekizlik yükselişte elli sekiz lira seviyelerinden işlem görüyor Akbank. Ee, az önce Halkbank'ın altını çizdi İsmail Bey. Halkbank'ta sıfır nokta altmış dokuzluk yükselişte yirmi altı otuz sekizden yeni güne başladı. E, Tüpraş cephesinde de yüz yetmiş yedi elli seviyesini takip ediyoruz. yüzde sıfır nokta seksenlik primle açıldı Tüpraş. Peki gelelim sektör endekslerine. Sektör endekslerinde nasıl bir fiyatlama söz konusu? Ekranlarınıza yansıtalım. Burada haftanın ortasında sektör endekslerindeki görünüme döndüğümüzde de iki sektör endeksi negatif ayrışıyor. Elektrik ve turizm.
Elektrik yüzde sıfır nokta otuz yedilik geri çekilmeyle yeni güne başlarken turizm sektöründe ise yüzde bir nokta yirmi beşlik düşüşü takip ediyoruz. En çok değer kazanan sektör endekslerinin ilk sırasında yüzde sıfır nokta doksanlık primle holding ve yatırım endeksi yer alıyor. Onu mali endeks ve gayrimenkul yatırım ortaklığı takip ediyor. Sanayi endeksi yüzde sıfır nokta kırk dörtlük primle bu arada yeni güne başladı. Bankacılık endeksi on dört bin seviyesinin üzerinde açıldı. yüzde sıfır nokta elli beşlik primle yeni güne başladı bankacılık endeksi. İsmail Bey, yüzde sıfır nokta kırk üçlük prim söz konusu. Borsa İstanbul yüz endeksinde on bin beş yüz seviyesinin üzerinde açıldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz açılışı?
Evet. E, pazartesi günkü e, o e, endeksteki hızlı e, yükselişin ardından şu anda aslında e, küçük bir e, yatay sıkışma görüyoruz. Yani bu şu demek, e, dün de aynısı, e, bugün de e, yarın ve per, e, cuma günkü e, bu beklenti konularını e, belirsizliği burada e, sıkışmanın e, ana sebebi diyebiliriz. Burada e, ben çok böyle e, açıkçası beklenilen boyutta bir olumsuz bir haber gelmediği sürece Perşembe günü e, örnek veriyorum yüz yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi ya da davanın ertelenmesi yönünde bir karar çıkması durumunda aslında şu anki e, teknik görünüm e, burada endeksin tekrar e, on bin sekiz yüzün üzerine atabilme ihtimalini e, şu anda biraz daha ağırlıklı e, olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
E, biz e, şu an şunu da düşünelim. Yani yurt dışı borsaların hepsi e, tarihi zirve seviyelerine çok yakın yerlerde hareket ediyor. E, bizde çok ciddi bir negatif bir ayrışma var. Bunun e, yurt dışı ile e, yurt içi arasında bu korelasyonun e, çok sağlanamaması uzun zamandır aslında bizi e, borsamızı e, şu an baskılamış ama bunu bir avantaja da dönüştürebilir. Bu bakımdan e, ben e, bu uzun zamandır yaşanan, yani Eylül ayının yaklaşık olarak e, ortalarında, son e, son haftalarında on bin, on bir bin beş yüz e, seviyelerini e, görmemizin ardından başlayan o düşüş trendi e, şu an için e, halen devam ediyor. Ama bu kadar uzun zamandır düşmemiz e, bizde aslında potansiyel bir e, yukarı yönlü tepki hareketlerinin de yaşanma ihtimalini arttırıyor. Özellikle şimdi e, bankacılık sektörü hisseleri endeksin seyrini belirliyor desek de e, şunu da dikkat çekmek istiyorum. E, sanayi sektörü hisseleri aslında bilanço açısından e, bankacılık sektörüne göre çok daha zayıf bir performans gösterebilir. Ama e, hisseler o kadar çok düştü ki zaman içerisinde artık e, sanayi hisseleri çok fazla düşmüyor. Yatay seviyede daha çok e, dibini oluşturuyor. O yüzden e, sanayi sektörü hisselerinde e, Bir yukarı hareket de e, tepki anlamında e, endeksi e, biraz daha yukarı itebilir. İyi haberler geldiğinde, banka ile birlikte birleştiğinde. E, o yüzden ben e, sanayi sektörü hisselerinin şu anda çok fazla dip yapmış olması, e, orta vadeli ve uzun vadeli e, diplerine çok yakın olmasının e, açıkçası bir avantaj, teknik olarak da avantaja da dönüş, dönüşebileceği kanaatindeyim.
Evet. Yani o zaman kısa kısa yapalım hızlıca size veda etmeden. Yani sanayi tarafına bu kadar e, vurgu yaptınız.
Tabii ki.
Şunu sorayım o zaman. Banka hissesi mi, ihracatçı sanayi mi?
E, şu an e, aslında ikisi de yarı yarıya olabilir.
Peki. Kısa vade mi, uzun vade mi?
Uzun vade mutlaka şu an hayat kurtarır.
Mevduat mı, hisse senedi mi?
Ben e, paramı hiç <laughs> mevduata yatırmayan biri olarak hisse senedi diyorum.
Peki İsmail Bey, yerli yatırımcı mı piyasaya taşır, yabancı mı belirleyici olur?
Kesinlikle yerli.
Ee, veriye dayalı karar mı, piyasa hissiyatı mı?
Veriye dayalı bir seyir olacak.
Ee, faiz indirimi bekle gör politikası mı?
E, şu an için e, faiz indirimleri e, devam eder diye düşünüyorum.
Yarın göreceğiz kararı.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız.
Sağ olun.